Daha mı çok yakışıyor yoksa bu mu daha çok yakışıyor?
Bilmem.
Bu mu? Bu mu?
Yok ya, bu biraz bozuyor gibi.
Bence de.
Her şey böyle kırmızı, siyah, bu bir anda mavi böyle. Ha, bu arada hepinize selamlar arkadaşlar. Ne diyorum lan? Doğru.
Ne diyorsun oğlum, hayırdır lan?
Lan videoyu başlattım. <laughs> Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula oynuyoruz. Kankamla, kankam yanımda.
Merhaba.
Bir konuş abi.
Sağ.
Aa, gel fazla adam.
Aga.
Aga be.
Mikrofon orada.
Amık. O zaman benim de sesim gider.
Hadi dayı bana gel.
Bir saniye abi benim oğlum bir dakika lan.
Dayı bana.
Benim la bir dur oğlum.
Dayı Dayı açmıyor.
Kasam açılsın. Bir saniye dur. Ya oğlum.
Aç oğlum hadi ya.
La bir dur. Evet. Grozan var mı benim?
Yok ki.
<laughs> Şimdi çanta, silahlar abi. Grozam yok değil mi?
Al sana yeni
Nasıl alayım? Benim seviyem yetiyor mu lan?
Bak abi, silahlar arasında silahlar.
Onu anlatmana gerek yok kanka.
Bak Groza seviye 31 yetmiyor.
Groza ha buydu. Hı hı, yetmiyor. Siktir git. 31. <laughs>
Dayı gel. Tamam. Gel çabuk gel. Küfür etme. Video açık.
Evet.
Sadece küfür etme.
Evet, ne yapayım?
Tamam.
29 Eylül. 29 Eylül. <laughs> Evet. 29 Eylül özel.
Bana.
Bu çıkacak şu an ilk videom arkadaşlar. İkinci video bilmem. O da <laughs> onu da bugün atarım. İkinci videoda.
Ne diyorsun oğlum?
Lan sana mı diyorum? Kankam bana bakıyor.
Üzülmeye bak.
Üzülmeye bak. <laughs> Senin dediklerini tekrar etmem gerekiyor. Ki duyulsun.
Tamam. Tamam.
Ki duyulsun.
Ne?
La ki duyulsun diyorum.
Ha. O mikrofonu şuraya koy bir de
Ya oğlum sesimiz gelmez o uzaklıktan. İyi misin?
Bağırırım amına koyayım herkes duyuyor.
Net. Bir saniye B.
Tamam.
La benim silah gitmiş. Bu arada senin silah bu muydu?
Tamam.
Evet tamam. Ya nice. Evet beyler, şu an beni göreceksiniz. Oh yeah.
Evet beyler bro.
Son zamanlarda kanalımın aktifi yükseldi bu arada, biliyor musun? Ya bir ikinci kere vursaydım ölecekti ya.
Tamam abi.
Ne oldu?
Biri kankamı aradı ve ne oldu? Nasıl gelemeyeceğini söyledi.
Gelemiyorum.
Gelemediğini söyledi. Her şeyi <laughs> baştan sona. Bunu anlamadım.
Gelemiyorum.
Gelemiyorum. Ya reddettiler. Anladınız.
Ne yapayım oğlum?
Kankamı eve çağırıyorlar. Anam. Eve mi çağırıyorlar? Aga be.
Üç kişi tam kafadan.
Bu arada sen soldasın, ben sağdayım o. Evet, lan. Vuramıyorum lan bir saat.
Oğlum kilimi niye çalmıyorsun?
Ya oğlum o ablayı ben 3 kere öldürdüm. Abla beni bir kere bile öldüremedi. Lan geliyor.
Lan çık gerizekalı.
Ne oldu oğlum?
Niye kapı çalıyorsun?
Sen niye aşağı gittin? Kimse, ha tamam.
Ya ben
Oğlum abla ananı sikeyim ya. Lan.
Seri katil.
Seri katil. Evet. Adam olmayan adam nerede? Adam olmayan adamı göremiyorum. Ha aşağıda. İyiydi. Aşağıdaydı. Nerede?
alamayın ya.
Kankamı arıyorlar. Kankam
Al.
<laughs> 5'e 1 amına koyayım.
Değilim. Oğlum yarım saat kapıyı açman için arıyorsun.
Yarım saat kapıyı açması için arıyorlarmış.
Oğlum sen de telefon Oha kapıyı açma.
Video söylüyorum.
Açma.
Bunu tekrarlamayacağım.
Oğlum açma abi. Evde anahtar var, alsın.
Peach.
Bilmiyorum oyunu.
Aga düşmüşsün.
Oğlum sen
Ben ne yaptım oğlum? Lan. Keşke ama çok geç. <laughs> Anlıyorum. Çok önemli bir şey yapıyoruz ve birileri arıyor. Nefret ediyorum ben de. Ben senden korktum.
Az önce bana düşüyordun, şu an düştü diyordun, şu an
İki kişi.
Oğlum ben senin de çok güzel oynuyorum lan.
Üç kişi.
Evet. O yükselmişsin, direkt ben altımdasın kanka.
Kasap.
Kilimi çalmasaydın iyiydi be.
Sorry kanka, seni öldürdüğünü görmedim.
Seri katil.
Lan biri vuruyor. Ha, öldüm.
Of birisini, oha aynı anda 7 kill almışım.
Lol. La ben birinci olmuşum. <laughs> Evet.
Ne ara lan? Sen benim altımda.
Tam tersine kanka.
Hayır, ben senin yanında, sen benim altımda.
<laughs> En son ben baktım böyle daha doğrusu. Evet. Ya sikeceğim ya, bir öldürme ben ya. Ya amına koyayım ya. Lan kim vuruyor lan? Sikerim.
Lan bizim mekanda arkada kalıyorlar.
Cidden mi? Bizim mekanda mı o mekanda mı?
Hayır, o mekanda.
<laughs> Evet. Yani <laughs> gele geçirdik de yani. Hayır.
İki kişi.
<laughs> Video kontrol, video kontrol tamam.
Burada ölenler harbi gerizekalı.
Hala birinciyim lan. İyi. Kankam şimdi üstüme geçecek ya. Aga be, yine ikinci oldum. Hemen sikeyim.
Tam kafadan. İki kişi.
İyi. Ha geliyor geliyor. Gelme abi, gelme abi.
Arkanda adam var.
Ya amık. <laughs>
Üç kişi.
Lan arkaladı. Adam kendi bölgesinde. Daha doğma yerinde kanka. Doğma hastanesinde. Doğma hastanesi. Hasta olanlar doğuruyor. <laughs> Ne bileyim oğlum, çok değişik bir konu geldi.
Lan ne diyorsun?
Tam kafadan.
Abi korkutma beni hiç öyle. Oğlum bir adam şu an AFK duruyor. Durum çok iyi var ya. <laughs> O adam sayesinde şu an bayağı yükseldim ben. Ben de yemek veriyorum şu an ama. Ya ananı sikeyim.
Merhaba, yedinci oldum.
Aramızda şu an
Dıt. Lan seni bombalıyor. Ay bombalıyor. Tamamdır, intikam.
adamın götünden attı.
Oğlum mal gibi elime bomba aldım ya. Yoksa öldürürdüm ben onu. Lan.
Evet.
Sinirlerinde mi? Siktir git. Seni 100 kişi öldüren kişiyi sikeyim ya.
Amına koyayım. Adamın 4 canı var. Altta.
Abi bizim yerde abi bir tane var.
Tamam ben.
Tamamdır. En son kulemizdeydi abi.
Evet.
Sağa doğru gitti belli ki. Sağa doğru atladı.
Ha, adam varmış lan. Lan gerizekalı.
Oğlum ben videoyu kontrol ediyordum.
Ya amına
Niye? Ya ama bir vurma amına kodumun çocuğu ya. Yerini belli etmeyecektim geri zekalı. İlk vuruştan vuramam.
3 kişi.
Beleş kişi öldürüyor.
Oğlum.
Amına sikeyim, 100 kişi var burada. Ya vurma vurma abi, vurma ya, vurma. Vurmayın ya abi. Ya amık. Canı 42. Başkası öldürdü. Adamların yeri tamamen basıldı ya. İyi durumdayız. Niye? <laughs> Niye? Adamlar en azından bizi basmıyor oğlum. Bizi bassaydı daha kötü olurdu.
Ya.
Lan. Adamlarda AFK olan biri var abi. Sen onu <laughs> öldürmeye çalış.
2 kişi.
Lan kral olmuşum. Amık.
3 kişi.
Tamam. İyi kralım lan sonunda.
Kötü oynarken iyi oynuyor.
Lan <laughs> sonunda amık. Şimdi adamda 28 abi, adamı hep öldürün yoksa krallığım gider. <laughs> Şu şapkalı var ya abi, onu öldürün. <laughs>
Ya.
Aramızda savaş var. Ya bir git amına kodum çocuğu. Ya bir ölsene artık. <laughs> Tüm mermilerimi ona harcadım.
Üstte adam var.
Ya bir ölsene lan.
2 kişi.
Lan arkaladı.
Üstte diyorum üstte.
La oğlum üste giden adamı öldürüyordum ben. Bak adam 31, ben 32'yim. Hadi hadi. Kral olsam bir kere, hayatımda bir kere. Ya ananı. Ya adam kral oldu ya. Sikeceğim.
Maçı kazandın.
Ya of piç.
Hiç amına koydum.
Ben birinci bile.
Her zaman birinci olan kişi bana bunu söylüyor.
Aa, hayır.
Ama gerçekten ha abi, AK'ni kaybettikten sonra hep düşmeye başladın.
Hakem istesem geri alırım.
Allah bence yani.
Hayır.
Neden? Her zaman birinci oluyordun onunla. Neredeyse her zaman.
Silah farkı etmiyor.
Emin misin? <laughs> Bu arada tüm hepsine şunu kullanayım abi. Kullan. Bunu da kullanıyorum. Kullanayım, kullanayım. Tamam, hepsini kullanıyorum. Aa, iyi silah yok değil mi bende? Allah belanı versin.
AK'mi geri dön. Hadi.
Evet, bu birinci videoydu arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.
Ne yap?
İkinci video.
Ne yap? Bye bye.
Benim sesim iyice geliyor mu?
Hayır.
Allah belanı versin.
Tamam.